Bilmiyorum başkanım. Recep'le belki konuşmuşsunuzdur. Bir 15-20 dakika sizin Recep'in koordinasyonunda sunumunuz olacak. Sonra yine Recep'in koordinasyonunda arkadaşların soru cevap bölümü olacak. İnşallah o 11 gibi pardon 12 gibi de bitiririz şeyi diye hedefimiz de bu, bilginiz olsun. Recep, top sende.
Beraber düzenlediğimiz ticari diplomasi yolculuğu toplantımızın Tacikistan bacağındayız diyelim. Orta Asya'ya doğru bugün yol alacağız. Çok değerli DEİK Türkiye Tacikistan İş Konseyi Başkanı Cihangir Fikri Saatçioğlu bizlerle beraber. Sayın Başkan hoş geldiniz. Celal Bey'in de belirttiği gibi bir 15 dakika sizden genel bir şey alacağız. Durum değerlendirmesi. Daha sonra ben birkaç naçizane soru yönelteceğim. Daha sonra arkadaşlarımın sorularını alacağım. Böylece 12 gibi bitirmiş oluruz diye planlıyorum. Tabii bazen sohbet uzayabiliyor. Herkesin affına sığınarak. Çünkü bir konu gündeme geliyor. Hiç anlamadığınız şekilde o ülke içerisinde öyle bir spesifik konu oluyor ki herkesin dikkatini çekiyor ve onun üzerine konuşmaya başlıyoruz. Sayın Başkan, söz sizde, bize biraz Tacikistan'ı anlatın.
Öncelikle Recep Bey, bizlere bu fırsatı verdiğiniz için tüm EGD ailesine sizlerin nezdinde teşekkürlerimi aktarmak istiyorum. Tabii Tacikistan 9 milyon nüfusu ile Orta Asya'nın ve Avrasya'nın aslında tam olarak merkezinde olan bir ülke. Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan, Afganistan bu coğrafyanın tam ortasında kesişen jeopolitik konumunun da gereği aslında nüfus olarak çok küçük ama stratejik olarak çok önem atfeden bir ülke. Tabii ki son dönemde gündeme gelen bazı konular da var. Bunları programın akışında aktaracağım ama çok kısa brief bilgiler de vermek istiyorum. Tacikistan'ın 8 milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasılasının olduğu, 4.4 milyar dolar dış ticaretinin olduğu, bunun 1.1 milyar dolar ihracat, 3.3 milyar dolarının ithalat olduğu, tamamen ithalata dayalı bir ekonomisinin olması Türk ihracatçısı için de çok önem atfediyor. Tabii Tacikistan'ın en önemli Türkiye açısından durumu, Tacikistan ihracatındaki birinci sıra ülke Türkiye. İthalatında Türkiye 5. sıraya tekabül ediyor. Orada da Rusya birinciliği üstleniyor. Burada tabii Tacikistan'ın ucuz iş gücü, Afgan pazarına yakın olması, özellikle Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan gibi coğrafyalara ucuz navlun transferiyle biraz sonra aktaracağımız çok farklı sektördeki kalemleri tedarik etme imkanına sahip ülke. Enerji maliyetinin çok düşük olduğu, Çok güvenilir bir ülke olduğu, devlet iktidarının yaklaşık 30 yıldır yönetimde olduğunda farz edersek zaten Dünya Bankası reformlarında da reform analizlerinde de Tacikistan defalarca dünyada stabil, güvenilir olma noktasında ilk ona girmiş bir ülke. Bu son Dünya Bankası reformlar analizinde de bu mevcut. Gerçekten bu konular bir yatırımcı için çok önem atfediyor. Tabii Türkiye'den Tacikistan'a da belirli ihracat kalemleri var. Demir çelik ürünleri gibi, motorlu taşıt ürünleri gibi belirli kalemler var. Kozmetik ürünleri gibi özellikle medikal kalemler önem atfediyor. Tacikistan'dan da Türkiye'ye pamuk, alüminyum başlıca ürünler. Bununla birlikte kuru meyve de diğer bir kalemi atfeden sektörler. Tabii Avrasya Ekonomik İşbirliği Örgütü'ne üye, Şangay Beşlisi'ne üye bir ülke olduğu için bu anlamda birçok vergisel muafiyetler, iç ulaşım hakkı muafiyetleri ve yüzün üzerinde teşvik kapsamına dahil olan bir ülke kapsamını da kendi içinde barındırdığı için birçok avantajı var. Burada tabii potansiyel sektörler olarak Türk firmalar açısından özellikle otomotiv yan sanayi, mutfak eşyaları, ürünleri, tekstil, kozmetik, gastronomi, kültürel turizm, sağlık turizmi, dizi sektörü ihracı gibi belirli başlı Türk firmaları için bakir pazar niteliğinde sektörel kalemleri de var. Tabii Tacikistan'ın biraz sonra devlet hükümet nezdinde 2025 kalkınma strateji hamlesinde belirlediği sanayi kümelenmeleri ve sektörel kümelenmeler var. Onlara geçmeden önce kısa bir inşaat ve enerji sektörüne değineceğim. Çünkü benim nezdimde inşaat ve enerji sektörü o kümelenmelerin de daha önünde ve Türk müteahhitlik sektörünün oraya daha ciddi pozisyon alması için bu konuyu birinci olarak sizlere aktarımda bulunacağım. Çünkü son 10 yılda Tacikistan'a sadece Türk müteahhitlik hizmetinin 200 milyon dolarla sınırlı kaldığını düşünürsek ve dünya totalinde 420 milyar dolarlık Türk müteahhitlik sektörünün yaptığı projeleri göz önüne aldığımız zaman ve bu oranı rakamsal karşılaştırdığımız zaman Tacikistan bu konuda çok kısır kalmış maalesef. Türk müteahhit firmalarının oraya yönlenmesi açısından bahsediyorum. Tabii son dönemde biraz inşaat ve enerji sektörü yükselen bir trend olduğu için Türk firmalarının yavaş yavaş o pazara inisiyatif alma noktasında girişimleri var ve biz de bu konuda gerçekten Türk firmalarını yönlendirmeye de çalışıyoruz.
Enerji sektörü itibariyle biraz bilgi geçip oradan inşaata geçeceğim. Çünkü Tacikistan kendi elektriğini kendi hidroelektrik santrallerinden üreten 527 milyar kilowatt saat hidroelektrik santrali üretme kapasitesine sahip bir ülke. Rogun Barajı gibi, Kasabin Barajı gibi çok önemli hidroenerji santralleri projeleri de var. Yüksek elektrik akım hattı projesi var. Kasabin projesi yaklaşık 1.16 milyar dolarlık bir bütçe ayrılan, 2016 yılında İtalyan konsorsiyum bir firmanın aracılığıyla projeye başlanan ve 2024 yılında projenin diğer etaplarının da bitmesi planlanan ve Kırgız ve Tacik yüksek elektrik akımının Afganistan ve Pakistan'a sevk olmasını içeren bir kompozisyonda ilerleyen bir projeden bahsediyoruz ve bunun taşeronluğunda Türk firmalarının da geçmiş dönemde aktif olarak projelerde yer aldığını ve zaman zaman yer alan ihalelerde Türk firmalar bu projeleri takip ediyor. Tabii ülke hidroelektrik santralleri konusunda doğal kaynakları sebebiyle çok önem atfeden bir ülke olmasına rağmen yeterli yatırıma haiz olmadığı için bazen enerji sevkiyatı, çünkü çevre ülkeler de dahil enerji sevkiyatına ciddi problemler yaşıyor. Bu da aslında bir paradoks olarak gözümüze çarpıyor. Onun için Türk enerji firmalarının da özellikle DEİK envanterinde bulunan firmaları da yönlendirmeye çalışıyoruz ve geçen yıl sonuna doğru bir tamamen enerji ve inşaat üzerinde yüzün üzerinde Türk firmanın katıldığı bir online webinar da yaptık Recep Bey. Çok ciddi bir teveccüh oldu ve Türkiye'nin gerçekten belli başlı kendini, rüştünü ispat etmiş enerji firmaları bu projede yer almak için girişimlerini sürdürüyor.
Gıda tarafına bakınca özellikle gıda ihracatı meselesinde ciddi bir ambalaj sanayiniz olması gerekiyor. Yani Türkiye'nin de ciddi bir ambalaj birikimi var. İşte Ambalaj Sanayicileri Derneği var. Avrupa'da birçok tesis var. Türkiye'de birçok tesisler var. Rusya tarafında da var bildiğimiz kadarıyla. Bu anlamda belki işbirliği yapılabilir. Sizin orada bir takım görüşmeniz oldu mu onu merak ediyorum.
Beta Çay firmaları biliyorsunuz Adana merkezli fabrikaları. Şu an onlar yani yaklaşık 7-8 yıllık bir süreçten bahsediyorum. Kırgızistan'da bir üretime başladı. İşte kahve, çay üretimini Kırgızistan'dan yapıp Avrasya coğrafyasına ihracı için. Geçen yıl itibariyle paketleme ünitesini tamamen operasyonel anlamda Tacikistan'a kaydırdılar. Çünkü bahsettiğimiz gibi özellikle dağıtım kanalı noktasında kozmetik sanayinde ve hani aslında büyük anda medarı iftiharı Türk bayrağını dalgalandıran olarak Anadolu grubu Coca-Cola içecek orada mevcut olduğu için özellikle gıda sektöründe ciddi bir tedarik kanalları Türk firmaları açısından oluşmuş durumda. Bununla birlikte bu gıda tedarikiyle birlikte Türk firmaları son dönemde çocuk medikal ürünlerden bahsediyorum. Çocuk bezi, hijyenik el yıkama grupları ve hijyenik ürünlerin bütün kalemlerini düşünebilirsiniz. Bu kanalla birlikte, gıda tedarik kanalıyla birlikte medikal ürünleri de sevkiyatına başladılar. Ve bu noktada bahsettiğiniz gibi Beta Çay bu pazar yapısını bildiği için paketleme ünitesini tamamen operasyon anlamda Tacikistan'a evrildi ve şu anda operasyonlarını yönetiyor. Kesinlikle ambalaj sanayi çok önemli. Bununla birlikte tarım dediğiniz için söylemeden es geçemeyeceğim. Tacikistan'ın en önemli tabii ki tarımsal sektördeki bir diğer, yani bahçe kısmından bahsediyorum. Seracılık, fidancılık, tohumculuk. Yine bu noktada yine Tacik makamlarının Türkiye'deki sera noktasında faaliyet gösteren firmalardan bir teveccühü var. Çünkü yakın zamanda yine Türk İnşaat Konsorsiyumu dahil ortak bir sera projesi Tacikistan'ın kırsal kesiminde faaliyete geçti ve Türk firmaları marifetiyle faaliyete geçti. Ve bu noktada bu projelerin geliştirilmesi için seracılık noktasında Türk firmalarına bir talep söz konusu. Biz bu noktada çalışmamızı yönlendiriyoruz. Paketleme noktasında aslında en önemli anlatabileceğim yaşanmış tecrübe kendi sektörümüzle alakalı. İsterseniz anlatayım veya soruyu alayım, nasıl isterseniz.
Bu paketleme meselesine ben çok önem veriyorum. Sorudan önce bunu bir almak isterim sizden bir iki dakika.
Tamam. O zaman şöyle Recep Bey, biz 2010 yılında bu biraz önceki bahsettiğim ve işte bu Kırgız, Tacik sürtüşmesinin olduğu bölgeye 200 kilometre mesafede olan Sogut bölgesinde bir gıda fabrikası projesi hayata geçirdik. Üretici firma olmamız sebebiyle. Buradaki ana mevzu işte biraz önce demiryolu taşımacılığının Avrasya coğrafyasını birbirine bağladığı için Kazakistan'dan buğday demir yoluyla, tren vagonlarla fabrikaya boşalıyor. Burada proses oluyor. Tekrar nihai ürün olarak, un olarak, paketlenmiş un olarak süreç tamamlanıyor ve bunu iç pazara, Afganistan pazarına çok rahatlıkla bu yatırımcı firmamız projeyi hayata geçirdi. Yani bizim marifetimizle. Daha sonra kayısı noktasında, çünkü orada da kuru kayısı, kuru ceviz, kuru erik, kuru üzüm aynı Özbekistan gibi. Çünkü Özbekistan'ı niye söylüyorum? Çünkü son dönemde biliyorsunuz Türk pazarına da ve belirli market zincirlerinde de Özbek cevizinin, Özbek kuru kayısının raflarda yer aldığını görüyoruz. Gerçekten çok organik, çok yüksek Armonili bir damak tadına hitap eden bir lezzeti olduğu için aynı Tacikistan'daki bu organik ürün de bu şekilde. Biz Malatya'dan bir paketleme firmasını bu pazara soktuk. Şu an firma, emin olun, marketlerde 15-20 TL'lik 200 gramlık kuru kayısının raf fiyatını bildiğimizi söylediğimiz zaman şu anda bu firma yaklaşık 10 dolara Almanya'ya ihraç yapabiliyor. Yani Türkiye'deki pazar fiyatının 3-4 katı oranında bir nispetle bir katma değeri şu anda. Bu kendi müşterimiz, yani işin özetinde firma şu anda paketleme ünitesiyle birlikte katma değere mazhar olmuş durumda.
Tacikistan'ın milli geliri ne kadardır? Halkın ana geçim kaynakları acaba nedir? Bir de Tacikistan genelde ne üretir, ne alır, ne satar? Türkiye ile ticaretinde ne alır, ne satar? Biraz o konuda bilgilenebilirsek makbule geçer. Teşekkür ederim.
Tacikistan milli geliri yaklaşık 1000 dolar. Ben 7000 dolar ortalamasını Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan 6 ülkeyi kapsayacak şekildeki bir ortalamadan bahsedip Asya pazarına biraz Recep Bey'i açmak için 7000 dolar örneğini kullandım ama Tacikistan 1000 dolar zaten Tacikistan hani Orta Asya ve Avrasya coğrafyasında kişi başı milli gelir anlamında en düşük rakama haiz olan bir ülke bu noktada böyle. İş gücü noktasında tarım, sorunuzun cevabı tarım Mehmet Bey. Çünkü resmi istatistiklerde de mevcut. İş gücünün %75'e yakını tarımdan besleniyor. Tarım ülkesi. İhraç kalemleri noktasında Türkiye'den ihraç noktasında son dönemde mutfak eşyaları, demir çelik ürünleri, efendim burada bahsettiğimiz motorlu taşıt araçları ve otoyan sanayi önem atfeden sektörler, kanatlı ürünler yani tavuklu kanat ürünleri ve ayçiçek tohumu belirli başlı kalemler. Tacikistan'dan da Türkiye'ye biraz önce bahsettiğim gibi alüminyum, işlenmemiş alüminyum, ham pamuk, pamuk ipliği ve özellikle kuru gıda, ceviz olsun, kayısı olsun belirli başlı kalemlerde.
Sibel Atik'in bir sorusu var. Sibel arkadaşımızın. Tabii önemli bir mesele. Pandemiyle beraber sağlık daha da ön plana çıktı. İlaç, hastane veya sağlık teknolojileri düşünüldüğünde hangi alanlarda yatırım fırsatı var diyor.
Teşekkür ederim. Çok yakın bir örnekten bahsedeyim sizlere. Recep Bey, biz geçen ay itibariyle Bursa'daydık. Yani ben ve Tacikistan Ankara Büyükelçiliğimiz olarak söylüyorum. Bursa'da medikal sektöründe tüp bebek çocuk merkezi polikliniği ve aynı zamanda rehabilitasyon merkezi olan bir ortak medikal firması Tacikistan'da bu bileşende bir hastane açmak istiyorlar. Çünkü Tacikistan'da medikal sektörü, yani hastanecik hizmeti de dahil biraz zayıf. Pandemi döneminde bu süreci hasar almadan atlatmalarındaki en büyük güç Özbekistan ve özellikle İran'dan ve Çin'den ithal edilen işte vantilatör, efendim maske ve belirli cihazlarla ve ambulans özellikle ve yatak ithalatıyla birlikte hibe noktasında, aslında ithalat da demeyelim, devletlerin yaptığı hibelerden bahsediyorum. Tacikistan o süreci çok az hasarla atmayı başardı. Medikal, yani hastanecilik hizmeti zayıf olmasına rağmen pandemi dönemini az hasarla atlattı ve şöyle bir şey yaptılar Recep Bey. Sürü bağışıklığı sistemini gerçekten yakalamış bu ülke. 2 ay önce Tacikistan Sağlık Bakanı televizyonlar karşısına çıktı Tacikistan'da, dedi ki ben dedi kapanma uygulayan ülkeleri anlayamıyorum dedi. Çünkü insanları eve hapsediyorsunuz. Daha sonra dışarıya bıraktığınız zaman daha kitlesel bir geçişkenlik, transmisyon oluyor diye söyledi. Biz bunu yapmadık dedi. Her şeyi serbest bıraktık dedi. Ve şu anda Tacikistan'da vaka yok Recep Bey. Yani bu resmi olarak hani pandeminin başında da vaka olmadığı açıklanmıştı. Ama bir gün öncesinde Dünya Sağlık Örgütü'nün Duşanbe'ye resmi bir ziyareti olacağı öğrenilince resmi rakamlar açıklandı ve süreç şeffaf bir şekilde ilerledi. Ama şu anda gerçekten vaka yok. Yani saklanan bir durumun ötesinde gerçekten bir vaka yok. Sürü bağışıklığıyla ve özellikle İran, Özbekistan ve Çin'in medikal ürünlerini tedariği noktasında yaptığı çalışmalarla. Şimdi Sibel Hanım'ın sorusunu şöyle bitirmek istiyorum. Bahsettiğimiz Bursa'daki firma yakın zamanda 2-3 defa Tacikistan'ı ziyaret etti. Ve şu anda daha dün itibariyle yine telefonla görüş, Bursa'da oldukları için telefonla müzakerelerimiz devam ediyor. Kısmet olursa Haziran ayında Tacikistan'da artık resmi olarak şirket açılımı ve oradaki lokal partnerle, orada bir lokal partner de kendileriyle eşleştirdik. Burada da sağ olsunlar Tacikistan'daki Türk Büyükelçiliğimiz ve ticaret müşavirimiz de ilgileniyor. Onlarla birlikte bu Türk firmamızı orada bir hastane işletme noktasında bir pozisyona evrilteceğiz. Çünkü Tacikistan'dan da medikal sanayinde Türk firmalara aktif rol alsın diye bir talep söz konusuydu. Bunun ilk ayağını inşallah bu şekilde gerçekleştireceğiz ve daha sonra belirli başlı medikal sanayi firmaları var Türkiye'de. Onları da bu pazara yönlendirmek için şu an Diplomasi görüşmelerimiz, ticari diplomasi görüşmelerimiz devam ediyor.
Böyle sürü bağışıklığı da yapabiliyorlar, tam kapanma da yapabiliyorlar ama ne yazık ki bizim gibi çok gelişmiş ülkelerde bu biraz daha alacalı bulacalı yürümek zorunda kalıyor. Keşke öyle imkanlarımız olsaydı. Tacikistan'da diyor hala Rusya göç devam ediyor mu diye bir soru var. Ali Bey sormuş. İnşaat sektöründe ne gibi teşvikler sağlanıyor meselesi var. Bir de buna ek olarak ben şunu da sormak istiyorum. Tabii inşaat sektörü hemen her yerde gelişmeye müsait. Birçok ülkede, özellikle Orta Asya coğrafyasında, Afrika'da da öyle. Fakat tabii bunlarda bir finansman meselesi söz konusu. İkincisi yaptığınız, harcadığınız paranın bedelini alabilme. Hani ne denir ona? Malınızın karşılığını alabilme meselesi var. Ödeme sistemleri ne durumda? Devlet işte ödüyor mu altyapı yatırımlarının ücretlerini falan gibi. Onlar da biraz mesele, onları sormak istiyorum.
Konusuna değinecek olursak mevsimlik işçi anlamında yılın 3 ayı veya 6 ayı olarak giden mevsimlik işçiler var. Tamamen dönemsel bazda giden işçiler var. Pandemi döneminde malumunuz uçuşlar askıya alınınca Tacikistan bu noktada çok ızdırap çekti Recep Bey. Çünkü mevsimlik işçilerini gönderemedi uçuşlar askıya alındığı için ve bu konuda Rusya'dan işte biraz önce bahsettiğim %40'a yakın gayri safi yurt içi hasılasını Rusya'dan gelen sıcak para havaleler teşkil ettiği için halkın geçim kaynağında çok ciddi bir boşluk oluştu. Ama şu anda yine eski temposunda faaliyet devam ediyor. İnşaat sektöründeki teşvikler konusunda. Şimdi Recep Bey, teşvik konusunu serbest bölgeyle ilişkilendirip açıklamak istiyorum. Çünkü Tacikistan'da 5 adet serbest bölge mevcut. Ve serbest bölgenin olduğu özellikle kuzey bölgesinde, Tacikistan'ın kuzey bölgesinde 6 tane Türk firmamız da aktif. Burada en aktif olan firma endüstriyel akrilik boya dahil üretim yapan Silkoat Boya. 40 milyon dolarlık bir yatırımla 5-6 yıldır serbest bölgelerde Türk bayrağını dalgalandıran en önemli firma konumunda. Bu firmayla birlikte işte mobilya üretimi yapan, halı üretimi yapan ve gıda üretimi yapan Türk firmaları da var. Teşvik konusunda tabii ki yatırım tutarına bağlı olarak işte mesela 5 milyon doların üzerinde bir yatırım bedeli olursa mesela 5 yıl kurumlar gelir vergisinden muafiyet, tüketim vergisinden, KDV'den muafiyet durumu söz konusu. Veya 200 bin dolarla 500 bin dolar arası bir yatırım olur ise 2 yıllık bir muafiyet söz konusu gibi muafiyetler var. İnşaat sektörü de bu muafiyet kapsamına giren sektörlerden biri. Yani Tacikistan'ın biliyorsunuz alüminyum, pamuk, biraz önce bahsettiğim 3-4 farklı alanda stratejik kalemleri var. İnşaat da bu stratejik kalemde olduğu için bu teşvik kapsamındaki konulardan tamamen faydalanıyor. Bir de Tacikistan kendi gümrük sistemini de Dünya Ticaret Örgütü'ne üye olduğu için tamamen onlarla birlikte çalışarak çok şeffaf bir şekilde gümrüklendirmeyi yapabildiği için bu prosesleri herhangi bir yani gümrük vergisinde vesaire fazla bir aşım veyahut da bir risk durumu söz konusu asla ve asla değil. Çünkü Dünya Ticaret Örgütü üyesi. Aynı zamanda serbest bölgede yatırım yapan Türk firmalarının sermayesinin ve karının serbest çıkışı da mümkün. Öyle bir kota engelleme durumu asla söz konusu değil. Bilakis yatırımlar Tacik devletinin garanti kapsamı altında. Türk yatırımları da dahil. Çünkü ithalata dayalı bir pazar, 3,3 milyar dolarlık ithalattan bahsediyoruz. 1,1 milyar dolarlık ihracattan bahsediyoruz. Yaklaşık 2 milyar doların üzerinde bir ithalat açığı olduğu için tabiri caizse biraz önce bahsettiğiniz gibi küçük bir ülke olduğu için yatırımcıya muhtaç noktada. Onun için inşaat sektöründe de beyefendinin sorusuna gelecek olursak bu teşvik kapsamlarına dahil olan bir ülke. Zaten hem altyapı projeleri olsun hem üst yapı projeleri olsun geçmiş dönemde ve geçmiş dönemde faaliyeti geçmiş olan bir 5 yıldızlı otelin de tamamen Türk firması aracılığıyla taşeronluğu ve altyapı projeleri yapıldığını bildiğimiz için hani Türk firmalarının zaten burada bıraktığı bir iz var. Son 10 yılda 200 milyon dolarlık bir Türk müteahhitlik sektörünün yaptığı projelerden bahsettim Recep Bey. Biraz daha açarsam son 20 yılda 600 milyon dolarlık bir Türk müteahhitlik sanayinin, Türk müteahhitliğin orada yaptığı projeler var ama hani dünya totalinde 413 milyar dolarlık bir Türk müteahhitlik sektörünün ekonomik konjonktürünü göz önüne aldığımız zaman bu rakam devede pire ama inşallah geliştireceğiz, gelişecek.